Bunu biraz uzaklaştırabilir miyiz? Bizim mikrofonları tamamen onun sesini alıyor.
Tamam. Sayın misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Programımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Covid on dokuz virüsü sebebiyle sosyal mesafemize dikkat etmemiz gerekiyor. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, değerli protokol üyeleri, sevgili meslektaşlarım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı olan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Çelenk Sunma Programı töreni münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Çelenk sunma programını arz ediyorum. Çelengin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, yüzüncü yıl dönümü münasebetiyle yüz adet balonun gökyüzüne bırakılması, törenin sona ermesi. Çelenk sunumu. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi.
Şimdi sizleri Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun aziz silah arkadaşlarının manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat! Rahat. yüz adet balonun protokol üyeleri tarafından gökyüzüne bırakılması arz ederim.
Işık ters mi?
Geliyor mu? Gel. Gel şimdi böyle. Şurayı şöyle yapalım. Ee, halka şekilde alalım da. Ortada halka şekilde alalım. Ortadan herkes ortada alalım. Başkanım şöyle yuvarlak halka şekilde alalım. Balonları dağıtsınlar hep beraber
Şey, müdürüm yarım ay yapsak, yarım ay
Yarım ay, yarım ay.
Yarım ay da olabilir tabii, daha o da olur.
yapalım.
Şöyle.
Hı hı, evet.
Yarım ay. Birer tane fazla fazla bile.
Ya beşer tane falan verseniz de olur aslında.
Ondan sonra patlar. İleri bir yüksekliğin başına zaten bilmiyor.
Balonları az yukarı alsak, yan tarafta tutsak.
Bu açıdan ya. Geniş açısı var. Bu arkadaşlar telefonla geniş açısı var. Sizi gidi şeyler sizi. Şimdi biz Kaymakam Bey programa katıldık mı?
Şöyle biraz yukarı kaldıralım değil mi? Şöyle.
Evet, evet.
Abi, abi, abi.
Müdürüm, müdürüm çocukluğunda bu kadar balonu var mıydı?
Yok. Bak. Olsa da uçmuyordu.
Arkadaşlar.
Evet.
Gelecek olsun, umut olsun, sağlık olsun, nice yüzyıllar olsun inşallah.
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 Ön artısı olur.